İkinci bölümü geldi. Arkadaşlar bir gol atmışım. Nasıl bir gol? Arkadaşlar bakın.
Büyük
Gol!
Gösterelim büyüğü.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Büyülü kitap.
Dur. Ne yapacağım?
Bak ya.
Bak balonda ya bak gelin balon bir çiçek hem ölücü.
Sus ya.
Bu mu?
Aa, bak bu.
Oha oha, kır kır. Bacağımı kır.
Hayır, bu bende var.
Tamam. Aa, altın elma.
Bari oğlum bunu buraya koysaydım.
Evet arkadaşlar ikinci bölüm geldi.
Tamam bakalım.
Her yeri ışıklandıracağım, tamam mı?
Seyret Can seyret.
Sen bir bekle bekle. Yoksa benim gizli geçiş.
Ya bana versene, ben yukarı çıkacağım.
Yukarıya çıkarsan olmaz.
Versene çocuğa.
Oğlum ışıklandırayım öyle gelsin. Bak ışıklandıracağım. Her zaman sana vereceğim.
Çocuğa da ben de yukarı çıkacağım.
Hı hı. Işıklandırayım hemen sana vereceğim. Tamam mı?
<gasps>
Burada benim de gizli. Aslında burası benim gizli geçitim var da ben buldum.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ne? Elmas.
Ya yu yu.
Baksana oğlum baksana.
Sana mı diyorum oğlum? Adama diyorum. <gasps> Oh. Ne yapayım?
Lan sen game modda elmas getirebilir. Çünkü bocu bocuna.
Oha! Resul gole bak. Resul gole bak. Adam korner yapacaktı, gole bak. Kanka gole bak.
Anneanne.
Kanka gole bak. Rum parana kapine.
Işıklandırayım mı sana?
Işıklar hep kırmızı mavi ben.
Tamam. Tamam tamam. Seni götüreyim bir şeye.
Geçelim.
Işıklar hep kırmızı mavi ben.
Ya beni götür içeri götürsen.
Var ya bu.
Gördün, gördün.
Bak. Niye ben buraya?
Işıklar hep kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Abi pisler pisler. Fani. Işıklar hep kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Abi pisler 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 fani. Işıklar hep kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Abi. Evet arkadaşlar bir videomuzun sence Ya da yok sonuna gelmiyor.
Bak bak elmas. Değil mi?
Gelmedi.
Gelmedi. Gelmedi. Gelmedi.
Ama niye gelmedi biliyor musun?
Oğlum bunu atlat. Kapat.
Niye gelmedi biliyor musun?
Neden?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Gözlerini kapat diye. Ben nereden bulacağım?
Kimle atıyorum? Oo, buldum ki ya.
Gözünü kapat lan. <laughs> Şöyle, şöyle. Elmas gelmedi ama. Sen bana yaptın.
Varana.
Sen bana yaptın kardeş.
Işıklar hep kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi ya. Hernandez.
Bak.
Işıklar hep kırmızı mavi. Ben bir şey. Cerci var adamlarda ama.
Ne?
Gelmiş.
Baksana.
Ya hele bana versene.
Oo.
Hele bana versene ya.
Ah.
Ben yukarı çıkacağım.
Onu satayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Eneceğim.
Bak nasıl koyacağım. İyi izleyin arkadaşlar. Onlardan başladı diye onlar gol attı arkadaşlar. Yoksa ben ağlatırım bunları. İyi izleyin arkadaşlar.
Evim nerede?
Susun.
Ah dur dur bana ver. Çok, çok kolay gideceksin.
Lan susun lan.
Hele versene ya. Ya vallahi evime çok kolay gidecek. Bak bir taktik bulacağım. Ya böyle versene bir taktik.
Oha kır. Göt lalesine bak ya.
Taktik.
Salaklar.
Var. Bak taktik var ya.
Hı.
Şöyle bak. Bu taktik kaman kaçı ev yapmaktı kardeşim.
Kır kır. Ya yürü git, bunlar hile ya.
Bak kaman kaçı. Bak.
Allah aşkına ver ben de yapayım.
Işıklar hep kırmızı mavi olmuş.
Ama o evimde.
Hayır çıkma çıkma çıkma. Adamsın.
Evini obsidiyenden evini kıracağım, bunu koyacağım.
Oo nice. Ya abi tam atıyordum ya. Bırak da atayım amına kodumun oyunu. İlk yarıda mı pes ettiriyorsun? Lale'ye bak ya.
Nasıl benim değil mi?
Ya yürü git. Allah.
Başlıyorum oğlum.
Ağlama. Acı.
Ağlamıyorum lan, senin gibi bir velet değiliz biz.
Ama ben kaybedeceğim, ağlamam.
Senin gibiyim.
Galiba evet.
Sana çekmiş.
Açayım, ben sana çekmeyeceğim.
<laughs> Ben sana bir çekerim var ya, bir daha yerden kalkamazsın.
Uy. Maça da bunu yapacağım.
Hayır, olmaz. Hayır, atacağım bu golü. Hadi be! Oha kanka, şarjım 14'ten farkındaysan.
20.
Tamam, seninki de olsun, bir daha da olsun, benimki 10 olunca haber veririm.
Al al.
Al al.
Ya tak taksın.
Yok yok, takma.
Tamam al.
Lan tak. Tamam oğlum. Şarjı kıracaksın amına. Ya abi. <laughs> Başlıyorum.
Aa, dur büyüyeceğim, ne yapacağım?
Bu sefer başlıyorum.
Çok güzel.
Diyeceğim de 70.
Hele versene.
Hayır hayır. Ben sana ben ev yapayım, sen alırsın.
Elele yar yar zalim yar kain yar le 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 le.
Bok var evde.
Aslında sonsuz blokta yapabilirsin ama.
Hele yar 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 zalim yar hain yar le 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 le. Abi ya üf. Sadece bir kornerde yendiler. 1-0 salatlara bak ya.
Ben de içeceğim, öyle vereceksin. Galiba. Hadi bunu versene.
Son bir maç daha girip çıkacağız arkadaşlar.
Ben de içeceğim, yaparsın. Diyorum ki ben de içeceğim, yaparsın.
Dur bir ya. Bak.
Hele yar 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 zalim yar hain yar.
Yaparsan tamam. Vereceğim sana.
Le le le.
Git insan telefonundan oyna.
Ne?
Git insanın telefonundan oyna.
Yürü git lan.
Anne vermiyor ki.
Hele yar yar.
Bedavaya para verdim.
Ben bedavaya para vermiyorum.
Bu hızlangaç. Abimiz bize koydu resmen ya. Yat aşağı lan. Oğlum gol fena attım lan golü.
Güzel oldu mu?
Atlas çekemen gol kiraz.
Burayı komple kırdım ya.
Hı hı.
İşte yapabilirsin.
Ben var ya topraktan ev yapacağım.
Bu mu?
Adamlar hemen kırar ki evi de. <laughs>
Topraktan ev yapsana. Adamlar
Obsidiyenden ev yap, zor kırırlar.
Ben şu anda neyden ev yapıyorum biliyor musun?
Neyden?
Kandan kaydı yapıyor.
Kavga kavga.
<laughs> Kazan kaya.
Var ya. Ben bu yaşıma geçen bunu direkt yaparım ha. Ben söyleyeyim.
Yar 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 zalim yar.
Bitti.
Dan dan da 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 da.
Oğlum. Çizgide
Bora bora pa pa veri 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 veri.
1-0. Yatın lan. Aşağı. Botçuklar size. Ne ne.
La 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 la. Şu toprakları kıracağım.
Oy! Kanka gole bak. Ali Osman gole bak. Gole bakın beyler.
Dur ben yapayım.
İyi izle. Bak bak iyi izle. Arkadaşlar gole bakın. İyi izleyiciler. 3 yapabilir miyim? Yapamam. 3 de yaparsam bunlara yazıklar olsun. Lan Resul saat 11 lan. İyi ki buradasınız abi. Öyle yar yar hain.
Gidersem sen de geleceksin değil mi?
Babam izin vermez.
Kim?
Babam.
Kanka aga be.
Hele yar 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 zalim yar hain yar le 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 le. Hele yar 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 zalim yar hain yar le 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 le.
Le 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 le.
<laughs> İyi arkadaşlar. 3 yapıştıramam. Çok zor. Bunlar bir şey oldu bunlar ya. Hayırdır biraderler. Sıkıntı varsa çözeriz. Lele yar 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 zalim yar hain yar le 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 le.
İşte geliyor. Özel harekat. Lan adamım sandım. Bizim adam sandım bunu da.
Boşu boşuna topu attım.
Geliyor. Ha. <laughs> Nice bebek. Geliyor. Oh hadi be. What the fuck man?
Ya tamam. Bu kadar yapma. Artık adamlar kılamaz. Küçük yapsam bile kılamaz.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bay bay.